Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, merhaba. Umarım bu şey ses size ulaşıyordur. Ee, uzun bir zamandır şeyden, e, bu laptop'tan canlı yayın yapamadım. Ee, onu çözdüm şu anda. Biraz uğraşmam gerekiyormuş üzerinde. Ee, sesim ulaşıyorsa bir, bir yazarsanız yorum kısmına sevinirim. Ee, ondan sonra e, şimdi bu videonun konusu sen ne iş yapıyorsun e, sorusuna nasıl yanıt verirsiniz? Sen ne iş yapıyorsun? Ee, network marketing sektöründeki insanlar e, eğitimlerini yetersiz derecede aldıklarından dolayı e, ve bir, bir kez eğitim aldıklarında bu eğitim artık bana yeter dediklerinden dolayı olsa gerek sahada bocalıyorlar. Ve bocaladıkları konulardan bir tanesi, bir tanesi şu: sen ne iş yapıyorsun diye birisi onlara sorduğunda e, öyle kalıyorlar. Kal geliyor bu insanlara. E, bana soruyorlar. Yavuz Bey, siz ne cevap veriyorsunuz? Şimdi benim, e, ben de daha evvelden işte şöyle cevaplar veriyordum. İşte global bir ticaret inşa ediyorum. İşte wellness sektöründeki ürünlerin pazarlamasını yapıyorum. Ya da ne bileyim tüketici ağını inşa ediyorum. Ya da işte kullanıcı ağını inşa ediyorum. Dağıtıcı ve tüketici ağını inşa ediyorum şeklinde cevaplar verdiğim zamanlar oldu. Ee, bu cevapları verdikten sonra, bakın verdikten sonra insanlar bana daha fazla soru sormaya başladı. Tanıştığım insanlar, yani daha önceden tanıdığım insanlar veya yeni tanıştığım insanlar. Ee, şunun farkına vardım arkadaşlar. O görüşmenin, o görüşmeyi normalde kontrol edecek olan kişi, normalde kontrol edecek olan kişi benim. Eğer görüşmeyi kontrol edecek olan kişi bensem, soruları sorması gereken kişi de benim. Ve adayın bu sorusuna yanıt verdiğimden dolayı, bu soruya bir yanıt verdiğimden dolayı arkadan sorular peş peşe gelmeye başladı. İnsanlar çoğu zaman sadece merakını gidermek için size sorular sorar. Çoğu zaman. Gerçekten öğrenmek iste-, istedikleri için değildir. Ve birkaç kez bu denemeyi yaşa-, bu deneyimi yaşadıktan sonra ben şöyle bir karar aldım. Hiçbir şekilde işimin ne olduğuyla ilgili hiç kimseye bir şey anlatmama kararı. Hiç kimseye. Yeni tanıştığım, özellikle yeni tanıştığım kimseye. Bunun yerine yaptığım şey, bak, e, yaptığım şey bambaşka bir şey olacaktı. E, eğer ki dinlemek yerine, onu sorular sormak ve dinlemek yerine ben cevap veriyorsam eğer, bu, bu bizi, o kişiyle ikimizi yanlış bir yere götürüyor.
Reklamı doğru bir reklam yapma e, şeyinden, e, mekaniğinden bizi uzaklaştırıyor. Daha sonra çünkü ben bunu anlatırsam daha sonra o kişiye doğru bir şekilde bir daha reklam yapabilme şansım yok. Bunu ortadan kaldırıyor. Bunun yerine ben şöyle bir şey uygulamayı tercih ettim. İnsanla tanıştım, bir kişiyle tanıştım. İşte kiminle tanışayım ben? Ayşe ile tanışmış olayım, Ayşe Hanım'la ya da Mehmet Bey'le tanışmış olayım. Mehmet Bey'e, Mehmet Bey'le konuşma yaparım. Yani amaç veriyi çekmektir. E, verinin ne olduğunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Veri, o insanla ilgili her şey, birçok şey. Özellikle, özellikle e, hayatta neleri istiyor, hayatta neleri istemiyor. Yani daha sonra ona reklamı yaptığımda önüne onun bana söylediği sebepleri koyabilmem lazım benim. Koyabilmem için onu dinlemem lazım. Onu dinlersem beni çok sever. Bir, iki, bana güvenir. Yani her anlamda daha büyük avantajı var. Bana birisi sorduğunda ben şu cevabı veriyorum. Ben gemi işletmecisiyim. Ee, İzmir'e taşındım. Ondan sonra uzun yıllar çalıştım. Yoruldum. Bir, e, bir dinleneyim dedim. O sebepten dolayı şu an için kafamı dinliyorum. Şimdi bunun üstüne daha fazla bir kişi bana soru soramaz. Gemi işletmecisi dediğim zaman en fazla gemilerle ilgili birkaç bir şey sorar. Ona cevap veririm. Onun dışında işimle ilgili herhangi bir şeyi bana soramaz. Ne yaptım? O yolu bir defa kapattım. Amacım o sorsun ben cevap vermek de, e, vermek değil. Benim sormam lazım, onun cevap vermesi lazım ki bu konuşmayı ben yönetebileyim. Bu süreci ben yönetebileyim. Aksi durumda o kişiye doğru bir reklam yapabilme şansınız bana sorarsanız yok. Bunun yerine onu dinlerim. Sorular sorarım. Nasılsın? Memleket neresi? Nerelisiniz? Ne kadar zamandır burada yaşıyorsunuz? Veya internetten yaptığım konuşmalarda da yine aynı şekilde kişiyi tanımaya çalışırım. Amacım bu. Sizin de amacınız bu olmalı. Veriyi çekmek olmalı. Eğer veriye sahipseniz güçlüsünüz bu dünyada. Facebook'un güçlü olmasının sebebinin ne olduğunu zannediyorsunuz? Veriye sahip. Çok sayıda veriye sahip. İsmin nedir? Fotoğraflar nedir? Efendim nerelisin? Memleket nereli? Hangi şehirlerde yaşadın? Nerelerden e, bildirimler paylaştın? Vesaire vesaire. Veriye sahip. Veriye sahip olan bir kişi e, bir taraf güçlü olan taraftır. Veriye sahip olmam lazım. Adayla ilgili. Daha sonra çünkü reklam yapacağım. Ne kadar e, reklamı yaparken tabii ki amacım kaliteli reklam yapmak. Elimde onunla ilgili veriye sahipsem eğer ben e, kaliteli reklam yaparım arkadaşlar. Şöyle şey yapayım biraz daha. Kaliteli reklam yaparım. Eğer veriye sahip değilsem e, benim o kaliteli reklamı yapabilme şansım bana sorarsanız yok. Ortadan onu kaldırıyorum. Ya da çok zayıf, cılız oluyor reklamlar. O yüzden dolayı ben önce derim ki ben gemi işletmecisiyim ve dinlerim. Efendim bana anlatır. Ne, mevcut durum nasıl? İşte mevcut durum, kriz vesaire abi işte nasıl olsun, işler durdu, tamamen kesildi. Başka gelir kaynaklarınız var mı?
Yok veya varsa varsa neler vesaire. Sohbet. Bildiğiniz sohbet. Yani burada hiçbir şekilde e, ürünümü, fırsatımı bir şekilde ima dahi etmiyorum. Yani e, çok acele ediyorsunuz bazen. Gerçekten çok acele ediyorsunuz bunu sunma konusunda. Bir kişiyle daha tanıştığınız zaman hemen önüne bir çözümü, çözümünüzü hemen önüne e, arkadaşlar koymayın. Çok acele ediyorsunuz bununla ilgili. Veriyi çekmeden, veriyi almadan o kişi size bakın çok önemli şeyler söylüyor. Bu veriyi almadan e, acele etmeyin o kişiye çözümünüzü sunma konusunda. Veriyi çekin. Veriyi çektikten sonra o görüşmedeki amacınız şu. Telefon numarasına sahip olmak. Telefon numarasını alın veya e-mail adresi veya işte WhatsApp vesaire her neyse. Yani kontak detayı sizde olmalı. Kontak detayını bir kişi size neden verir? Vallahi onun da yaratıcı bir formülünü şöyle buldum ben. İlk etapta ben de zorlanıyordum. Yani bir kişiyle şey yaptıktan sonra, görüştükten sonra kontak detayını nasıl alacağım bu kişinin? Diyelim ki adam e, ne, ne olsun? Marangoz. Tanıştım birisiyle. Ayakkabı boyacı. Tanıştım birisiyle. E, şu soruyu soruyorum ona. E, diyorum ki ne olduğunda bizim sizi aramamız lazım. Yani e, ondan sonra siz sonuçta bir mesleğiniz var. Hayata bir şekilde değer katıyorsunuz siz de. Ne olduğunda sizi aramam lazım. Bana diyor ki Yavuz Bey diyor işte evinizle, bahçenizle ilgili vesaire, işte bir marangoz işçiliği vesaire olduğunda işte mobilya şu bu bilmem ne olduğunda beni arayabilirsiniz. Ha, tamam. Çünkü karşınızdaki insan hayata bir şekilde mutlaka değer sunan bir insandır. Çoban olabilir, hayata değer sunuyordur. İş adamı olabilir, hayata değer sunuyordur. İnsanlığa değer sunuyordur. Efendime söyleyeyim, e, öğretmen olabilir, insanlığa değer sunuyor. Ayakkabı boyası olabilir, insanlığa değer, katma değer bir şey sunuyordur insanlığa. E, bu dünyaya. Efendime söyleyeyim, hangi meslek olursa olsun bir şey sunuyordur. Bir yaşa, abi ayakkabıların boyanmaya ihtiyacı olduğunda beni arayabilirsin. Bitti. Tamam abi, nasıl arayacağım seni? Telefonunu verir misin bana? Tabii ki abi, yaz telefonumu. Yaz. Telefonunu alırım. Veriyi de çektim. Telefonunu da aldım. Artık o kişi arkadaşlar sizin listenizin bir parçasıdır. Dönüp mutlaka o kişiyi listenize ekleyin. Listenize ekleyin. Listenizi genişletmek, eklemek e, işinizin bir parçasıdır. İşinizin parçası sadece iyi reklam yapmak değildir. İşinizin parçası, ha, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sadece iki beğeni var. Bu ne ya? Biz boşu, boşu boşuna mı konuşuyoruz burada? E, şaka. E, listenize ekleyin arkadaşlar. Mutlaka. Ve ve geldik reklam ve davet aşamasına. Şimdi birkaç gün aradan geçer. Ee, geçtikten sonra, geçtikten sonra ben bu kişiyi ararım. Bu kişiden zaten veriyi çekmişimdir. Veriyi çektikten sonra adı Ahmet olsun. Veriyi çektikten sonra ararım. Derim ki Ahmet Bey merhaba. Geçenlerde tanışmıştık. Ayakkabılarımı boyamıştınız. Ahmet Bey merhaba. Geçenlerde tanışmıştık. Yavuz Bağcı ben. Efendime söyleyeyim işte fabrika e, fabrikanızdaki e, mevcut yaşadığınız sıkıntılar, belki adam fabrika sahibi.
E, Mehmet Bey merhaba. E, ondan sonra işte şu an için e, öğretmenlikle ilgili ne bileyim belki maaşını alamıyor, belki bir, bir, bir sorun var hayatında. Herkesin bir sorunu var. Yeter ki dinleyin arkadaşlar. Ondan sonra ben, ben bu kişiye dönerim, şunu söylerim. Derim ki Mehmet Bey, ya ben e, sizin gıyabınızda bir şey yaptım ama e, iyi bir şey mi yaptım, kötü bir şey mi yaptım, doğru bir şey mi yaptım onu bilemiyorum. Bu da şuydu. Siz bana geçen günkü şeyde, konuşmamızda, görüşmemizde bana şu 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 sorunlarınızdan bahsettiniz. E, o an için, o an için ben de dedim ki içimden, ya Mehmet Bey'e ben acaba yardımcı olabilir miyim? Nasıl yardımcı olabilirim diye düşündüm. E, ve kafamda henüz şey yapmadan, e, olgunlaştırmadan Mehmet Bey'e henüz bu konuyla ilgili bir şey sunmayayım dedim. O yüzden dolayı e, bu birkaç gün bunun çalışmasını yaptım. Sizin gıyabınızda sizin için de bir plan e, çalıştım. E, eminim ki, eminim ki kendinize göre sizin de gelecekle ilgili finansal e, planlarınız var. Sizin için benim de bir plan çalışmamı ister misiniz? Ya da ne bileyim işte borcundan bahsetmiştir belki bana. Borcundan, borcun, borcunuzdan. Çünkü insanlarla sohbet ettiğinizde gerçekten güzel bir sohbet ortamı oluştuğunda insanlar sizinle paylaşıyor arkadaşlar. Yani borcu vardır, kızının, oğlunun borcu vardır, kredi kartı borcu vardır, bir şey olmuştur, sağlıkla ilgili sorunları vardır, ne bileyim yani var oğlu vardır. Ve sizin çözümünüz birçok e, sorununa çözüm olabilecek bir çözüm. Bunu, bunu bilin. E, onu bana şey yapmıştır, söylemiştir. Sizin için benim de bir plan çalışmamı ister misiniz dediğimde e, ondan sonra genelde şu cevabı alırım. E, vallahi memnun olurum tabii ki. Nasıl olacak bilmiyorum ama nedir Yavuz Bey, nasıl? Abi sen bana izin ver. Birkaç gün bana bir müsaade et. Birkaç gün değil, birkaç saat bana bir müsaade et. Ben zaten konuyu bayağı bir olgunluk aşamasına getirdim. Onun üzerine bir plan çalışacağım. Daha sonra seninle bu planımı şeyden, WhatsApp'tan seninle paylaşacağım. WhatsApp kullanıyorsun değil mi? Evet Yavuz Bey kullanıyorum. WhatsApp'tan şey yapabilirsiniz. Gönderebilirsiniz. Okey, tamam abi, anlaştık. Ondan sonra girerim arkadaşlar. Onunla ilgili e, şeyi e, planımı çalışırım. Excel üzerinde benim bir planım vardır. O planımı e, şeye, ondan sonra kişiye gönderirim. E, ve en ince ayrıntısına kadar çalışırım. Yani kişinin atıyorum yüz bin lira borcu vardır. Atıyorum kişinin üç yüz bin lira borcu vardır. Kesinlikle benim sunmuş olduğum çözümde bunların hepsi var. Kesinlikle. Kişinin batmıştır. bir milyon borcu vardır. iki milyon borcu vardır. Kesinlikle burası bir çözüm. Yani benim sunduğum, senin sunduğun çözüm bir çözüm bunlar için mutlaka.
Onun da bir planı vardır. Plana dökerim. Ve ortaya bir çalışma planı çıkar. İki senelik, belki üç senelik bir çalışma planı çıkar. Belki bir sene, bir buçuk sene, bilemiyorum. Tamamen çalışma yoğunluğumuza göre. Ondan sonra onu önce numaralandırırım aylara göre. Ondan sonra ayları koyarım şeye, Excel'e. Ondan sonra derim ki, e, derim ki örneğin bir ay içerisinde online sunumlara işte otuz kişiyle otuz kişiyi e, online sunum otuz kişi soktuğunda efendime söyleyeyim bu ne kadar gelir üretir? E, birileri işte yüzde bilmem kaç kopyalama oranıyla aynısını yansıttığımda, aktif kişi sayısını arttırarak devam ettiğimde ve e, benzerlerini, benzer hamleleri birileri yapmaya başladığında <clears throat> aylık gelir ortaya çıkar. Ondan sonra toplarım aylık geliri gelire koyarım. Efendime söyleyeyim bu süre zarfında potansiyel giderleri vardır tabii ki. Potansiyel giderleri de koyarım. İşte başlangıç paketi ne kadar cebinden para çıkacak. Efendim bir başka masraflar varsa çaya kahveye dışarıda çay içecek kahve içecek efendim gün başına atıyorum elli lira masrafı vardır vesaire. Bunların hepsini hesabın içine koyarım. Kaç ay boyunca işte falanca ay boyunca en sonunda gideri gideri gelirden çıkartırım. Kalan para atıyorum onun bana söylediği borç miktarına denk gelene kadar bunu devam ettiririm bu süreci Excel üzerinde. Ondan sonra e, ortaya bir şey çıkar. Atıyorum üç yüz elli bin lira borcum var, aşı borcu bir kapatsam ne güzel olur. Yani sizin de planınızı dinlemek isterim dedi kişi örneğin. Ona göre bir plan çıkartırım. Giderden, şey, gelirden gideri çıkarttığımda kalan rakam üç yüz elli bin lira olana kadar devam ettiririm aylarda. Atıyorum bir buçuk yıl, bir yıl e, sürüyor, bir buçuk yıl sürüyor. Sonuçta kendisine göre mutlaka finansal planları vardır kişinin, e, vardır. Ancak onun için benim de bir e, ben bir plan çalışma, çalışmamı ister misin diye sordum sadece. O da bana evet dedi. E, ve ona o planı gönderirim. Daha sonra der ki e, ondan sonra e, tamam Yavuz Bey, yani tam, çok fazla bir şey anlamadım plandan ama teşekkür ediyorum. Yani benimle ilgilendiğiniz için, sorunumla ilgilendiğiniz için teşekkür ediyorum. Ne yapmamız gerekiyor peki bizim bununla ilgili? Ondan sonra ben de derim ki abi önce bir online sunuma katılacağız. Online sunumu birlikte izleyeceğiz. Ee, senin bana söylemiş olduğun sorununa, sorununa nasıl çözüm e, şey yapacak, e, üretecek? E, benim çözümüm senin için çözüm olabilecek mi? Bunu bilemiyorum tabii ki. Ancak benim planım bu. Rakamların ne olduğunu sunumu izledikten sonra çok daha iyi bir şekilde anlayacaksın. Sana online sunum giriş bilgilerini göndermemi ister misin? Direkt. Şimdi böyle bir konuşmanın sonunda e, kişi genellikle der ki vallahi memnun olurum, gönderin Yavuz Bey, bir izleyelim bakalım. Ondan sonra tekrardan konuşuruz. Bitti. Yani ondan sonraki aşama e, kişi eğer olumluysa direkt kaydını açarım. E, eğer şeyse e, henüz daha şüpheleri vesaire varsa da takipte kalır. Takip e, kısmına alırım. Yani bizim işimiz tasnif yapmak. Yani sunumdan sonra evetler, hayırlar, evetler, hayırlar şeklinde tasnif yaparak devam etmek. Özetliyorum.
Şimdi şey yaparsanız eğer, bu söylemiş olduğum dön-, bakın, e, önce ne iş yaptığınızı anlatırsanız daha ilk tanışmanızda, insana ilk daha merhaba dediğinizde bu söylediğim, e, reklam senaryosunu, e, reklam ve davet senaryosunu, e, şey yapamazsınız, yaşayamazsınız bu süreci. Yaşayamazsınız çünkü şeye, mekaniği tersine çevirirsiniz. E, sen orada senin görevin dinlemek, soruları sormak ve dinlemek. Önce veriyi çekmek. Aynı şekilde tanıdığınız insanlar için de bunu yapmalısınız. Ee, ilk etapta işe başladığınızda ilk yapmanız gereken şey, e, insanlara, insanlara abi seninle bir iş yapacağız falan demek yerine önce insanlarla bir sohbet etmek olmalı. Düşünsenize şu anda dünyada bir sorun yaşanıyor. Bu sorunla ilgili bu insanlar ne yapıyor? Ne yerler, ne içerler? Önce bir arayıp bence sormalısınız. Bu insanlar ne yapıyor? Nasılsın? Çocuklar nasıl? Çoluk çocuk nasıl? Vesaire. Ve dinlemen lazım insanları. Ve reklamı veya çözümünle ilgili reklamı yapma konusunda acele etmemen lazım. Bu çok çok önemli. E, buna, buna gerek yok. Herkes sonuçta şeye katılmayacak. Yani bizim işimize katılmayacak. Ancak bizim buradaki en önemli şey arkadaşlar reklamı doğru bir şekilde yapmamız. Bu çok önemli. Yani e, sistem kurgusunu burada bozmamanız lazım. Reklam, işte önce konuşma, veriyi çekme. Kitabımda bunu yazdım. Şeyde, davet formülü kitabında. Bu videonun altında da yorumlar kısmına da şey yapıyor, yorum diyorum. Açıklama kısmına da koyacağım linkini. Oradan da şey yapabilirsiniz. Daha önce okumadıysanız e, şey Google'a girin. Yavuz Bağcı davet formülü diye yazın. Karşınıza bir sürü e, Amazon'da vardır, D N R'da vardır, Kitap Yurdu'nda vardır. Oradan alabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Bunun temelini orada yazdım aslında. E, dolayısıyla dolayısıyla şey, e, yani kurguyu böyle yapmanız lazım. Dinle, muhabbeti başlat, efendim muhabbeti derinleştir, veriyi çek. Veriyi çek. Veriyi çekersen, veriyi alırsan daha sonra işin çok rahat olur. Çok rahat edersin daha sonra. Ondan sonra veriyi çektikten sonra da e, önüne koyabileceğin bir planın olmalı kişilerin önüne. Eğer kişilerin önüne koyacağın bir planın yoksa sen bu işi niye yapıyorsun ki? Sen bu, bu insanların önüne bir plan koyamıyorsan, basit bir gelir gider senaryosu üretemiyorsan e, bu işi niye yapıyorsun ki? Yani öğrenmelisin bunu. Yani e, illaki benim yaptığım gibi yapmak zorunda da değilsin. Zorunda da değilsin ama mutlaka bir şeyler çıkartmalısın ya. İnsanların bugün kim kimin önüne bir plan koymuş ya günümüz dünyasında? Kim kimin önüne bir plan koymuş arkadaşlar? Bunu bana söyler misiniz? Bugüne kadar size gelip kaç kişi seninle ilgili bir planın var e, ya da senin için bir plan çalışmamı ister misin diye sordu size. Kaç kişi? Bana kimse sormadı bugüne kadar. Hiç kimse. Benim sorunlarım da hiç kimsenin umurunda olmadı bugüne kadar. Ancak bizim yapmış olduğumuz işte biz öyle bir iş yapıyoruz ki insanların sorunlarını çözebilirsek eğer zenginleşebildiğimiz bir işten bahsediyoruz. Onları zenginleştirebilirsek eğer zenginleşebildiğimiz, özgürleşebildiğimiz bir işten bahsediyoruz. Bu iş böyle bir iş. Bu işi iyi araştırın. Bu işi iyi öğrenin. İyi öğrenmediğiniz bir işi başkalarına da anlatamazsınız. İşinizi iyi öğrenin. Ürünlerinizi iyi öğrenin. Marketing planınızı iyi öğrenin.
İnsanlara ne sunduğunuzu iyi bilin. Ee, e, bir planı insanların önüne bir A dört sayfasında insanların önüne bir plan koyabilmeniz lazım. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. Değişmeniz gerekiyor. Günümüz dünyası artık öyle bir geleceğe doğru gidiyoruz ki geçmiş becerilerinizle artık gelecek dünyada bir şey yapabilme şansınız yok. Ne iş yaparsanız yapın. İster fabrika sahibi olun, isterseniz ne olursanız olun. Mevcut becerilerinizle geleceğe hazırlanabilme şansınız yok. Yepyeni beceriler öğrenmek zorundasınız. Artık sizin yaptığınız işi, birçok işi artık robotlar yapacak. E, fabrika sahibi, fabrika sahibi zaten belki onlara bile gerek kalmayacak. Büyük şey, dünya sermayesi zaten bunu bir şekilde halledecek. Her şey robotlaşmaya doğru gidiyor. Neyse, o olaylara fazla girmeyeyim ben. Konumuzun dışına da çıkmış olmayayım. Dolayısıyla e, umarım, umarım e, arkadaşlar bu şey faydalı olmuştur. E, sen ne iş yapıyorsun diye soran birisine direkt olarak verdiğim cevabı sizlerle paylaştım. Ben gemi işletmecisiyim. Kafam dinleyin, kafamı dinliyorum. Sen ne iş yapıyorsun? Anlatsın ondan sonra. Sorular sor. Veriyi çek. Daha sonra benim ne iş yaptığımı görecek. Daha sonra. Ama şimdi değil. Evet. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. beş beğeni olmuş. Biz boşu boşuna konuşuyoruz. Ondan sonra şaka yapıyorum. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı e, ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun.